Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Caner. Bugün sizlerle birlikte Schole Driving oynuyoruz. Şimdi ilk önce bir test edelim bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar nasıl kaldırılır bir göstereyim bilmezseniz. Şimdi debriyaja basıyoruz. Birinci vitesi atıyoruz. Şimdi vitesi bırakır bakmaz sönüyor gördüğünüz gibi. Şimdi stop ediyor araba.
Ils m'ont fatigué, sont pleins de m'analyser.
Ben neden gaz basıyoruz, kaldırıyoruz.
Moi toujours
Şimdi size biraz konuşacağız arkadaşlar. Şimdi Minecraft Survival gelmeyecek. Nedeni açıklamayacağım ama yani gelmeyecek. Şimdi güzel bir oyun. Hemen sinyalimizi verelim.
J'ai des potons mal parés dans de sales affaires.
Yavaşça. Fren, debriyaj.
Nous on marche à la parole.
Ben böyle oyunları çok seviyorum ya. Next level bakalım. Şu şeyleri gösterelim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. 11 dakikalık video olacak. 10 dakikalık bilmiyorum ya. 8 dakikalık, 9 dakikalık olabilir. Evet. Şimdi debriyaj. Birinci vites. Debriyajı yarım yapıyoruz. Gaza basıp debriyajı kaldırıyoruz. Hemen sinyalimizi verelim.
Moi je vais pas m'en aller, je vais pas me laisser faire.
İkinci vitesinde abi çok bağırıyor. Dördüncü vites takacağım ya. Çok bağırıyor ya.
J'ai des potons mal parés dans de sales affaires.
Sağ sinyal vereyim. Basıyorum gitmiyor araba ya. Neden gitmiyor? Dördüncü vites. Bu ara ses bayağı açık ya. Oyunun efektleri güzel. Şimdi arkadaşlar oyun kalitesini düzelttim. Şu an görüyorsunuz HD izliyorsunuz. HD mi oynuyorsunuz. Tam olarak 720p izliyorsunuz. Ya oğlum biraz basalım gaza ya.
Moi je vais pas m'en aller, je vais pas me laisser faire.
İyi araba gidiyor. Gidiyor ama çok zorlanıyor ya. Hop hop kardeşim ne yapıyorsun? Şimdi düz kırmızı kaldıracağım. Hemen frene basalım. Şimdi Şuna şey yapacağız. Oyun arkadaşlar yeni çıkmamış. Ama ben şimdi görüyorum bu oyunu. Ve indirdim. Bakalım nasıl olmuş, denedim. Tabii ki önce denedim. Hemen dördüncü. Oha. Şuradan mı gidiyoruz lan? Abi ben ne yaptım ki? Ya yönümü şaşırırsınız değil mi? Dur, dur. Arkadaşlar yönümüzü şaşırdı. Bir dakika. Ha şuradan. Ha şuradan giriyoruz. İkinci bölümde. Evet. Üçüncü bölümde yapalım. Videomuzun yavaştan sonuna gelelim. Kanal hakkında biraz konuşacağız şimdi. Kanal hakkı şimdi göstermiş reklamı ya abicim. Şimdi eskiden kalite kötüydü. Yani 240p izliyordunuz, 360. Şimdi ise bayağı iyi izliyorsunuz yani. Yani umarım öyle değil mi? Şimdi abicim şöyle şöyle ve şöyle. Debriyaj birinci vites. Şimdi. Oğlum ne oldu ki, debriyaja mı basmadım? Şimdi debriyaj birinci vites atıyoruz. Abicim niye girmiyor birinci vitese? Ya abicim gitsene. FPS şuna. Ya bir girsene abi. Ya abicim ben bu oyun için ya. Şimdi ise arkadaşlar 720p istiyorsunuz. 720p yaptım. Kaliteyi Minecraft videoları gelecek. Minecraft videoları gelecek. Serkan'la birlikte. Üçüncü vitesi değiliz. Başa aldım. Ya ben çok seviyorum öyle oyunları ya. Da oyun detayları kötü. Bunu söyleyeyim size. Niye gaz verip de öyle kalktığını bilmiyorum. Gerçek hayatı öyle değil de. Öyle değil yani. Yani gerçek hayata şöyle. Yani debriyaja bakırken gaza basıyoruz. Burada öyle oluyor. Oluyor. Olmuyor demiyor. Oluyor diyor. Bu arada kastı oyun. Neden kastı bilmiyorum. Şimdi bak göstereyim size nasıl kalktığını gerçek hayatta. Fren bir dakika. Şimdi birinci vitesi aldım. Debriyajı bakırken gaza yükleniyorum. Bak. Yaptım onu. Çok az, çok yavaş kalkıyor. Hem de gazı bayağı basıyorum yani.
Abi 6 dakika mı olmuş ya? İyi. İlk bakış olsun sanırsam. Yok, ilk oynanış olsun ya. Oyunun sesleri çok yani sesler görürsünüz. Şimdi bir vlog kanalı açmak istiyorum. Ama bakarız. Belki de açmam. Oo abi bayağı iyi bu arada. Bu arada. Ulan! Abi ben şöyle uzunları açayım ya en iyisi. Şöyle biraz dışarıdan kullanalım. Boşa aldım. Niye gitmiyor lan? Aha! Araba vitesi. Şöyle bak. Şöyle. Ne oluyor lan? Güzel oyun. Aslında beğendim. Güzel ama bak mesela detaylara bakın. Şimdi neye baktım mesela? Şimdi ışıklar açık. Niye arka ışık yanmıyor? Mesela bu yani. Niye arka ışık yanıyor? Frene bastığım zaman yanıyor. Yani yanıyor da yani öyle yanmıyor. Ön ışıklar iyi. Ön ışıkları beğendim. Abi ne yapayım bu arada? Artık şey yapmayayım ya. Kurallara uyayım biraz. Kurallara uyayım da. Abi 20 ile gidiyorum işte, ne istiyorsun? Öyle ha. Güzel oyun. Bakalım nasıl. İyi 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 yani. Oyunu beğendim. Ay bu arada bitmeyecek mi hala ya? 8 dakika olmuş, Allah kahretsin. Yani arkadaşlar ben 30 dakikalık video çekerim. Sıkıntı yok benim için. Ama upload ve render sıkıntısı çoktu. Bir de montaj var. Montaj var üzerine. Onlar da çok sıkıntı ya. Bu arada intro yok. Introyu bulmaya çalışıyorum. Hala bulamadım. Güzel bir intro bulacağım. Kavşak var. Hemen sinyalimizi verdik. Ya yeter ya 30-30. Ne 30-30 oğlum? 50 versene şuraya ya. Abi duramam duramam. Duramam duramam.
Bak sarı ışık geçti. Kırmızı sıcak geçti. Hemen dörtlümüzü çakalım. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın diyorum. Bir de alttaki linki tıklarsanız bir simülatör çekmiştim. Ona tıklarsanız bir simülatör izleyebilirsiniz. <coughs> Şimdi ben de abi ya. Şimdi benden bu kadar. Umarım keyif almışsınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.